Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yumurtalı ekmek yapacağım. 2 tane yumurtamız var. Hemen onu güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. İçerisine yarım çay bardağı kadar suyumuz var. Biraz su ilavesi yapıyorum ben. Siz isterseniz süt de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İçerisine biraz karabiber, çok az da kırmızı pul biber katıyorum arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar da tuzumuz var arkadaşlar. Onu ilave ediyorum ve güzelce karıştırma işlemine devam ediyorum arkadaşlarım. Ekmeklerimizi alıp alt ve üst olarak güzelce yumurtalı karışımımıza buluyoruz. Ve kızdırmış olduğumuz zeytinyağımızın içerisine koyuyoruz arkadaşlar. Alt kısmı kızardı arkadaşlar. Hemen çeviriyoruz kızaranları. Kızarmış olan ekmeklerimizi alıyoruz arkadaşlar. Yumurtalı ekmeklerimizi pişirdik arkadaşlar. Şöyle yumuşacık. Çok lezzetli oldular. Afiyet olsun.